Selamlar, ben Zaron. Dostlarım nasılsınız? İyisiniz umarım. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Birkaç gündür hastayım. Evet, sesim kötü. Videolarda kötüydü. Yayınımızı aksattık. Birkaç gündür düzgün yayın açamıyoruz maalesef. Şu an yine hastayım ama ilk günlerki gibi değil. Gerçekten kendimi topladım. Bana ee, özelden yazanlar, geçmiş olsun diyenlere çok çok teşekkürlerimi sunarım. Baş tacısınız. Teşekkür ederim herkese. Dostlarım, bu bir hesap inceleme videosu. Bu hesabı inceleyeceğiz. Ve bu hesapta neler var neler yok bakacağız. Ekstra olarak bin beş yüz elli bir krallığında kaynak ihtiyacı olan, bin beş yüz elli bir krallığında kaynak ihtiyacı olan, kaynak satın almak isteyenler bu hesap ile iletişime geçebilir dostlarım. Ekstradan da bunu söyleyeceğiz. Ve şunu da söylemeden videoya başlamak istemiyorum. beş yüz abonede beş yüz abonede cevher tedarik çekilişimiz vardır. Kanalımızdaki Slep videosuna giderek yorumlarına katıldım diyerek ve şartlarını yerlerine getirerek çekilişe katılabilirsiniz dostlarım. Eğer oyuna yeni başladıysanız veya da free to play bir oyuncuysanız cevher sizin için çok önemlidir. Bunu unutmayın ve videomuza geçelim dostlar. Öncelikle hesap profiliyle başlayalım. sekiz milyar bir kill puanı var. Gücü yetmiş yedi milyon gücünde. Hemen daha fazla bilgi diyelim bakalım. kırk milyon altı yüz bir ölüsü var. Gerçekten güzel bir ölüsü var. Hesap savaşan bir hesap, güzel. En yüksek güç yüz elli bir milyonu görmüş. Yani ideal mi? İdealdir yani. Kill puanına göre sekiz milyar kill puanı sonuçta bugün ee, kolay bir şey değil. V I P on sekiz, V I P on dokuza ne kadar kalmış? Hemen bir bakalım. Bunun V I P Shopper dükkanı neredeydi acaba? Efendim buradaymış. bir milyon sekiz yüz kırk beş. Bunları neden almadın? Hemen alalım abi. Bunlar bizim için birer kredidir. Bunları sektirmeyelim abi. Alın. Alın. Bunlar kredi. Pasaport demek. <laughs> Şimdi dostlar hesaba şimdi şöyle inceden baktığımız zaman hesap güzel. Yani dış profili güzel hesabın. Kaynak miktarı gerçekten çok güzel. Absürt bir şekilde güzel. Yani bu hesap bu kadar kaynakla yani nereden baksanız on milyar kill puanını geçer. Çok rahat geçer aktif bir şekilde savaşırsa. Hesabın asker durumuna geçtiğimiz zaman burada T beş ve T dört mancılık görüyorum dostlarım. Ben bunu her hesap incelememde de söylüyorum. T beş ve T dört mancılık basmayın. Eğer basılmış bir şekilde hesabı satın aldıysanız bunları hastanenizi doldurun. Ondan sonra bu T dört ve T beşleri öldürün. Sizlere hızlandırma kazandırsın. Bunlar fuzili güçtür dostlarım. Hesapta T bir, e, T dört asker barındırmayın. Bunların hepsini T beşe çevirin dostlarım. T beş savaşçı hesaplar iseniz.
Bunlar sizlere fuzuli güçtür. Mesela bu adam T dört çıkıp savaşmıyordur yani. Bu adam e, T beş savaşıyor ama bunlar has, has kalede yatıyor yani. Bunlar yarın öbürsü gün kalesine rally yediği zaman boştan yere hastane doldurup ölü verdirecek yani. Ondan sonra bunlar da aynı şekilde boştan yere ölü verdirecek hesaba. Onun için bunları ne yapıyoruz? K V K'da öldürüyoruz dostlarım. Veyahut da normal ana krallıkta öldürüyoruz. Şu an hastanede beş yüz altı K bir askerinin olduğunu gözlemledim. Bakalım hastanesi ne durumda? Evet, e, savaştan sonra büyük ihtimal hızlandırma kullanmamak için bu şekilde e, kendiliğinden iyileşiyor. Çok mantıklı bir karar aslında. Kendiliğinden iyileşsin. Neden hızlandırma kullanayız ki şu anda aktif bir savaş yok. Perşembe günü savaşlarımız başlayacaktır. Perşembe günü gece çift sıfırda yayında olacağız dostlarım. Ve sabaha kadar savaşacağız. Sabaha kadar savaşacağız abi. Hesaplarımız bombadır. Ve iki üç hesapla birden savaşacağız Perşembe günü. Ve Perşembe gecesi bizim için inanılmaz bir şey olacak dostlar. Hesabın şöyle bir K V K artılarına bakalım. K V K'da nasıl bir verim vermiş bize. Şöyle baktığımız zaman onur puanı altmış iki bin kırk. Onur puanı düşük. Ee, diğer kamplardaki yirmi milyon birimi öldür ve ağır yarala dediğimizde on iki milyon yedi yüz yirmi iki yüz doksan altı görüyorum burada. Bu da düşük kalmış. Yani ilk seviye geçitlerde en azından yirmi milyon tamamlanabilirdi. Ben pilotluk yaptığım hesapta, yani bana ait olan Zaloğlu hesabında ilk günden, yani geçin dördüncü seviye geçitler ilk açıldığında ben yirmi beş milyonu yaptım zaten orada. Şu anda yirmi dokuz milyon dokuz yüzlerdeyiz. Yani en ufak bir kıvılcım olsa otuz milyonu devirdik abi. Çok rahat bir şekilde devirdik. Şimdi bakalım hesap sahaya ne çıkıyor? Çantaya geleceğiz daha. İlk başta komutanlar. Şimdi birinci kıta olarak baktığımızda Bayki Liuç'i görüyoruz burada dostlar. Güzel bir ikilidir. Kill güzel kastırır size. İkinci kıtasına baktığımız zaman Ragnar Scipio. Yani kemik. Yani bu kıtayı kolay kolay yenilmiyor. Kolay kolay da kötü rapor alamıyorsunuz. Güzel bir e, piyade ikilisidir. Üçüncü kıtada Atilla Aşil görüyorum burada. Atilla'nın ekipmanı Kubing'deydi. Ben şimdi birazdan da sizlere ekipmanı gösterdiğim zaman Kubing'in ekipmanını da göstereceğim dostlarım. Teçhizatlarına da bakacağız daha. Dördüncü kıta olarak da Kıyışı Y S G. Y S G'nin müze buff'ından dolayı kullanıyor. Hem beceri hasarı vuruyor hem de öfke tetiklediği için arkadan gayet güzel bir şekilde verim alınabilir mi? Alınabilir dostlarım. Beşinci kıta olarak ise Guan İskender kullanıyor.
Guan İskender değil de William İskender de gidebilir bence. Komutanlarına gelelim ve ekipmanlarına bakalım artık abi. Bayki'de şöyle ekipmanlarımız var. Seviyeye gidiliyor, kritiğe gidiliyor. Yani önce seviye sonra kritiğe gidilmesini öneririm. Minimum üç seviye yaptıktan sonra kritiğe yönlendirilebilir mi? Yönlendirilebilir. Ee, daha önce de konuşmuştuk Nehir abimizle. Ee, ve öyle yapacağını bizlere belirtmişti dostlarım. Biz kendisine bir yol çizmiştik. Teçhizata geldiğimiz zaman gerçekten muazzam bir teçhizatı olduğunu gözlemliyoruz burada. Tüm hasar yüzde iki, piyade saldırısı dokuz nokta sekiz, savunma dokuz nokta altı, sağlık yedi nokta bir dostlarım. Yani gerçekten muazzam bir şekilde piyade teçhizatı güzeldir. Kubing'e geldiğimiz zaman Kubing'de de aynı şekilde hepsinin materyalleri, taslakları mevcut. Lakin biz kendisiyle konuştuğumuzda bunları yenile dedim ben kendisine. Kubing'in ekipmanlarını Atilla'ya takılıyor. Atilla Aşil veyahut da Kubing Aşil oynuyor. Şu anda Arthur paketleri alıyor. Arthur Full'den sonra Arthur Aşil yapacak. Delta dizilişine geçecek dostlarım. Hesabı toparlıyoruz yavaştan. Şöyle teçhizatlarına baktığımız zaman ise şurada bir kuşatma birimi görüyoruz abi. Nerede o bu? Şimdi buna bir yazıt, e, yazıt yok diyor bunu. Bunu hemen ayarlamasak nasıl olur? Hemen şöyle bir bakalım abi. Belki şansımıza güzel verecek. Evet, şunu değiştirelim. üç nokta ikiyi kapatalım abi. Deneyelim hadi lan. Verirsin, yapma. Yapma. Süvari savunması iki nokta üç aldık abi. Şunu da kilitleyelim. Aa işte. Geldi baba. Lan biz değiştirmedik mi? Yeni bonus geldi. Bak iki saniye abi. iki saniyede teçhizat on numara oldu. iki saniyede. Hem ekstra iki yazı ekledik hesaba. Ee, teçhizattan iki yazı ekledik. Hem de buff'lara süper bir şekilde aldık abi. Sağlam bir şekilde yine süvari teçhizatımız oldu. Ragnar'a geldiğimiz zaman abi Ragnar'ın silahının mavi olduğunu görüyoruz. Bu da pek mühim değil. Bunu da düzeltmeler yapılacaktır dostlarım. Ee, ekipmanı da güzel. Güzel gidilmiş. Şurayanın bir piyade başlığını K V K, K V K'da sikke ile alınan piyade başlığıyla değiştirirsek daha güzel bir şekilde yapabiliriz dostlar. Ee, Guan'a geldiğimiz zaman Guan'da düzgün bir şekilde ilerliyor. Buralara e, ekstra olarak şeyler eklenecektir. Şu da boşta kalmasın. Takalım bunu da. Teçhizatına bakalım abi. Güzel bir teçhizatı var. Burada da okçu sağlığı bir nokta altı var. Buraya da bir el atalım abi. Şansımız yaver gidecek mi ona bir bakalım. Şimdi şunun ikisini bir kapa-, intikal hızını değil de savunmaya kapatalım. Savunma da iyi değildi ama şu anda yüzde bir buçuk küçük yani. Yeni bonus diyelim. Bir yeni bonus daha. Bir tane daha verelim abi. İntikal hızı geldi. Değil. Piyade sağlığı bir nokta altı geldi. Şimdi bunu kilitleyelim, devam edelim biz ya. Çünkü güzel bir şey vermeyecek. Çünkü bize belli oldu bu. Piyade saldırısı yüzde iki dedi. Bunu da alalım abi.
Yok, vermedi. Birazdan dönüşüm taşıyla falan hesap sahibiyle konuşup daha güzel bir şekilde halledebilir miyiz? Halledebiliriz dostlar. Ondan sonra Aşil'e değil de William'a gelelim. William da kullanmıyor. Biz nereye yaklaştık? Kişi'ye. Kişi'ye geldiğimiz zaman mükemmel bir okçu seti olduğunu görüyoruz. Seviyeleri yok, kritiği yok ama elinde yeterince malzemesi var. Yani seviyeye veyahut da kritiğe gidebilir. Hesap o şekilde bir potansiyele sahip. O yönden problem yok. Teçhizata geldiğimiz zaman avcı yazıtını görüyoruz dostlar. Avcı yazıtını ben size her zaman öneriyorum. K V K dükkanından sikke ile avcı teçhizatını yazıtını alıp eklerseniz gerçekten mükemmel bir şekilde raporlara etki ediyor. Bunu deneyimledik ve gözlemledik dostlarım. Atilla'ya kullanıyordu Atilla Aşil. Atilla'nın dizilişine bakalım. Piyade sağlığı görüyorum abi. Bunlara bizim bir el atmamız lazım. Olmuyor böyle. Olmuyor böyle. Şimdi şuradan baklayalım abi. Süvari saldırısını kapatalım. Dönüştür, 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 dönüştür. Hadi. Ha, süvari savunması iki geldi. Şunu da kapatalım abi. Hadi bakalım. Bize hadi bir tane sıfırla kullanalım abi. Süvari sağlığı bir buçuk. Bunu değiştirelim. Devam edelim dönüştürmeye. Daha yüksek bir buff bekliyoruz. iki nokta bir geldi. Devam edelim abi. Hadi bize güzel bir şey atarsın be. Yok. Süvari sağlığı iki nokta birde işimizi görür diyelim. Şuradan da yeni bonus verelim ve süvari teçhizatını da güzel bir şekilde ayarladık dostlarım. Ekstra olarak hesap e, garnizon yapma potansiyeline sahip. Gorgos'u var burada ve Heraklus'u var ve yeni gelen garnizon komutanı olan Tokugawa Ieyasu mevcuttur. Gamçam yapıyor şu anda. Gamçam'ın çarkını çevirdiği için elinde fazla cevheri yok. Her gelişinde elli elli yüz yüz çeviriyor dostlar. Ee, kendisine dedim biriktir abi, çekelim dedim de e, biraz sabırsız bir abimiz olduğu için, sabrı gelmediği için kendiliğinden çeviriyor her geldiğinde böyle. Üzerinde iki nokta dokuz milyon kristal olduğunu görüyoruz. Bu K V K ne kadar bir kristal harcamış acaba bu hesap? Hemen bakalım abi. Şöyle baktığımız zaman altmış dokuz milyon bir kristal harcamış. Yani kristalin biraz düşük kalmış abi. Hesapta aktif değilsin galiba. Barbara biraz ağırlık ver. O da onur puanından kaynaklı zaten belli oluyor. Ben Zaloğlu hesabında total olarak doksan milyona yakın bir kristal harcadım abi. yedinci seviye geçitler daha açılmadı. Biz yüz milyona yaklaştık bu arada. Çantaya gelelim.
Güzel bir kaynak karşılıyor beni. Da istatistikler diyelim. yirmi dört milyar mısır, yirmi sekiz nokta iki milyar odun, on sekiz buçuk milyar taş ve beş nokta iki milyar altını var. Güzel bir şekilde hızlandırmaya geldiğimiz zaman eğitim hızı üç yüz yedi günlük, iyileştirme hızı otuz günlük, genel hızlandırma bin üç yüz elli dört günlük, normal segmentte bir hızlandırması vardır dostlarım. Buradan kıta genişletmeleri gerçekten yeterli bir seviyede denebilir. Ee, bakıyoruz, genişletilmiş ordu da vardır dostlarım. Ama ve lakin saldırı ve savunması kalmamış. Bunları para yatıran bir oyuncu olduğu için kolaylıkla hemen V I P Shop'tan elde ediyor. Yani ona pek de takılmıyorum. Sonuçta hesap para yatıran bir hesap. Ekipmanlarımızı incelemiştik. Teçhizatlarımızı incelemiştik. Ekipman, materyal taslaklarımıza bakalım abi. Materyallerimiz ne kadar var? dört tane deri var, on tane taş var. Ve buradan da bakarsak fazla bir ekipmanımız, tas yani malzememiz yok. Ama burada gördüğünüz üzere taslak bayağı bir fazla var. Bunlar da elle gelir yani. Burada üç dolarlık yirmi tane makbuz görüyoruz, akı makbuzu. Bunları e, dediğim gibi günlük buradan Arthur alarak Arthur Aşil yapacak dostlar. Onun için buraya ayırmış kendisini. otuz altı tane kahar kemiği görüyoruz. Bundan da güzel şeyler yapılabilir. kırk dört pasaportu var. Hesap göçe edebilir. Zaten para yatıran bir hesap da olduğu için pasaportla alakalı hiçbir problemi yok. Altın kafası ne kadar var? Bakalım bir hemen. altmış üç tane bir altın heykeli var. Hesabın altın kafaya biraz ağırlık vermesi gerekiyor. Ekipmana biraz ağırlık vermesi gerekiyor. Onun dışında söyleyebileceğimiz ekstra bir durum yok dostlarım. Ee, hesap güzel, profili güzel. Yani zaten bu tür büyük hesaplarda illa yanlışlar oluyor. Nasıl yanlışlar oluyor? Adam çünkü sürekli savaştığı için bu hesapta dört dörtlük, yani her şeyin e, istisnasız güzel olmasını çok zor yani yapması. Yapılır mı? Yapılabilir ama, ama gerçekten de aşırı derecede zordur yani. Bayağı bir para ister, bayağı bir zaman ister, pilot ister. Çünkü sürekli girmeniz lazım. E siz de sürekli aktif olamayacaksınız. Pilot ister. Yani bunların hepsini karşılamak da gerçekten yüksek miktarda çaba ister. Ee, videomuz buraya kadardı. Dediğim gibi kanalımıza hala abone değilseniz abone olup like butonuna basarsanız sevinirim dostlarım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Herkesi seviyorum. Candan selamlıyorum dostlar.